Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yanımda Niko ve Berat var. Bugün ne mi oynayacağız? Tabii ki de saklambaç. Ama bu bildiğiniz saklambaçlardan değil. Çok gizemli bir oyun. Eşyalara dönüşüp saklanıp birbirimizi bulmaya çalışacağız. Bu arada nasılsın Niko?
İyiyim. Sen nasılsın?
Harikayım adamım. Berat umarım sen de iyisindir. Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Haydi bakalım. Ama şunu size söylemeliyim ki hepinizi bulacağım. Benim gözümden hiçbir şey kaçmaz.
Hadi bakalım şu eğlenceli oyun başlasın. Çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak.
Eminim siz de bu oyunu çok seveceksiniz. Fakat videoya başlamadan önce Niko'yla daha fazla video gelmesini istiyorsanız bunu like atarak veya yorum yaparak belirtebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. İşte yakında başlıyoruz. Oo! Niko şu an bizi avlayacak. Biz de saklanmaya çalışacağız. Bakalım Berat babasından kaçabilecek mi?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Evet, şu anda ben bulan tarafım, Oğuz'dan saklanan taraf. Bakalım ne yapacağız?
Saklanacağım dostum, bulamazsın beni. Ha, nereye saklansam ki? Berat bak, ekip çalışması yapmalıyız. Sakın babamla işbirliği yapayım falan deme. Beni ele verme, tamam mı? Burada güzel bir şey bulmam lazım kendime. Hadi sadece 5 saniyem var saklamak için. Dostum bu gerçekten çok az. Hadi şansımızı deneyelim. Tamam şöyle iyidir. Böyle iyidir bence, evet.
Hazır mısınız? Geliyorum.
Hayır, hazır değiliz. Umarım beni bulmazsın. Hadi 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 hadi.
Evet, şimdi bakalım buralarda neler var.
Beni bulamayacaksın.
Dostum bu oyun gerçekten çok eğlenceli. 2 dakika 40 saniye boyunca daha saklanmam lazım. Eğer beni bulamazlarsa oyunu kazandım demektir. Ha, yerde yürüyen tencereler var. Yani tavalar.
Allah! Tencere ama tencere, tava tava tencere.
Evet, Niko şu an dibimde. Beni bulacak gibi gözüküyor.
Aa, bu bir acaba şey mi?
Bilemiyorum dostum. Her an her şey olabilir.
Kesin bu kandırıkçılık bir şey.
<laughs>
<laughs> En uzak noktaya gidiyorum o yüzden.
Oo, Niko şu an dibimde. Acaba beni bulacak mı? Bu arada 5 tane avcı, 5 tane saklanan kaldı.
Bu sefer doğru olduğunu düşünüyorum.
İçlerinde ben de varım.
Diyorsun.
<laughs> Evet.
Hayır.
Tamam.
Tamam.
Televizyon değil.
Tamam, sıkıntı geçti
Televizyon değil.
Tamam.
gibi gözüküyor.
O zaman daha çok sıkıntı var gibime geliyor.
Oo. <laughs> Evet, şu an gerçekten başımızda bir sürü avcı var ama bizi denk getiremiyorlar. Bu gerçekten harika. Demek ki iyi saklanmışız. Berat bu arada yaşıyor musun yoksa buldular mı seni?
Ben de çok iyi saklandım. Yok, beni bulamadılar ya.
Gerçekten çok iyi. 1,5 dakika daha dayanmamız lazım dostum. Bunu başarabiliriz.
Bence... Aa.
Hayır.
Yes! Niko öldü.
Ha, böyle tıklayınca ölüyor muyduk?
Evet, her tıkladığında boşa tıklarsan canın gidiyor. O yüzden gördüğün her şeye tıklama hakkın yok.
Ha.
Tamam tamam tamam.
Anladım ben.
6 tane avcı ve 3 tane saklanan kaldı. Aa, dostum hayır. Tamam, o sandalye yakalandı. Zıplayan bir sandalye var.
Gel.
Ya Niko yüzünden oldu ya.
Hayır, sadece ben kaldım. Dostum 50 saniye var ve 8 kişi beni arıyor.
Beni mutlaka bir kişi görmüştür.
Beni mutlaka bir kişi görmesin.
Lütfen görmesin, 40 saniye var. Tamam şu an rahattayız, rahattayız şu an rahattayız.
Seni bulacağım.
Dostum çok gerildim, korkuyorum. Başımda bir sürü kişi var. Hadi 25 saniye kaldı, 25 saniye kaldı. Lütfen bulmayın beni. Gidin başımdan diyorum size. Aa, hayır.
Hadi.
Hayır. Hayır. <laughs> Tamam, denk getiremedi, denk getiremedi, çok güzel. Hadi 5 saniye, 5 saniye. Herkes şu anda başımda, gerçekten herkes şu anda başımda. Kandırdım dostum, tam tersi taraftaydım, herkes oraya gitti. <laughs> İşte böyle buradaydım.
Ya.
<laughs> Dostum kazandım. İşte bu kadar kolaydı.
Çok başarılı bir oyun çıktı.
Gerçekten. Aslında dibimdeler derken benden çok uzaktalardı. Ters psikoloji uyguladım ve kazandım. Ama oyun gerçekten çok eğlenceli.
Aynen, çok eğlenceli. Bayağı bayıldım ben oyuna.
Evet.
Bakalım belki bu tur avcı olurum. Ama ben avcı olursam benden kaçamazsınız. Bu arada arkadaşlar avcılar her bir yere tıkladıklarında canları gidiyor. Yani arka arkaya yanlış seçim yaparlarsa ölüyorlar. O yüzden dikkatli olmalıyız. Hadi o zaman diğer tur başlasın. İşte diğer tur başladı. Ve avcıyım. Benle beraber kim avcı? Tanıdık var mı? Merhaba.
Kaçacağız.
Çok güzel bir saklanacağız bu sefer. Hadi Berat. Berat.
Kesin bunlar bizi yakalayacak.
Benden saklanamazsınız diyorum size. Tamam, 20 saniye vaktiniz var. Nereye saklanırsanız saklanın. Sizi bulacağım. Benden kaçamazsınız. Hadi hadi, sabırsızlanıyorum sizi şamarlamak için. 2 saniye, 1 saniye. Hadi yapalım şu işi dostum. İşte başlıyoruz. Tekrardan aynı map'e attı. Bu map'i az önce çözdüm. He, şimdi bakalım. Burada bir duruş bozukluğu olan var mı? Tamam. Şu. Hayır değilmiş. Bu. O da değilmiş. Bu. Hayır, canım azalıyor. Enerjim de azalıyor. Bu da değil. Bu da değil.
Çok yakınsın.
Hayır. Benim yaptığım şeyi bana uygulayamazsın. Bunu yemezler.
Çok yakınımda. Bir tane çocuk çok yakınımda. <laughs>
Az önce buraya saklanmıştım ben. Buralarda bir yere saklanan var mı? Tamam. Tamam. Kötü bir başlangıç yapmış olabiliriz. Ama bu devamının da kötü gideceği anlamına gelmez. Kesinlikle burada bir ağaç vardır. İşte buldum bir tanesini. Gel bakalım buraya. Hala ağaç taklidi yapıyorsun. Dostum öldün sen. İşte bu kadar. Bakalım burada bir tane daha ağaç var mı? Sen misin? Sanırım değil. Belki de sensindir. Ya da sen.
Yürüyen bir tava mı gördüm ben az önce?
Hı?
Yanımda bir tane arkadaşım tava vardı, kaçtı.
Bir dakika, bu ağacın burada olması normal mi? Veyahut da bunun. Veyahut da bunun. Hepsi normal gözüküyor. Hadi ama.
Oğuz, ben de sendenim artık. <laughs> Evet buldular beni.
Gerçekten mi? Hadi ama dostum. Gerçekten nereye saklandın? Berat hala yaşıyor musun?
Berat yaşıyor. Berat çok güzel gizlenmiş.
Berat kesinlikle sana yakın bir yerdeyim he? Korkuyor musun?
Aa, biri burada müzik çalıyor. Müzik çalarken yakaladım onu.
Oo, koşan bir sandalye var. Ya da masa, her neyse. Haklayın hemen onu.
<laughs> Sehpa da olabilir.
Her şey olabilir. <laughs>
Ben şu an öyle bir saklandım ki.
Aa, ne oldu? Aa, öldüm.
Bir kişi.
Ha çok seçtin o zaman. Benim başıma gelen senin başına da geldi.
Aa, ben dikkat etmemiştim ki ona ya.
Hadi.
Doğru, unuttum. Ama canım hala fulldü. Enerjim mi bitmişti?
Ben yanlışlıkla birini buldum.
Bir dakika.
<laughs>
Tek ben kaldım.
Evet, seni de bulalım artık.
O zaman ben
Çünkü ben...
Yo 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 yo.
Niko'yu izlemeye gideceğim.
Tamam.
Heh. Sonuç olarak benim takımım kazandı. İki turdur ben kazanıyorum yani. Ölmüş olmam kazanmış olmamı değiştirmiyor.
Evet, mantıken öyle.
Ama çok hızlı buldular ya.
Sen düzgün saklanamamışsın. Geçen tur beni 8 kişi bulamadı.
Aslında ben sana şaka yapmak için böyle birazcık böyle yaklaştım, hareket ederken bir başkası beni arkadan görmüş.
Ha dostum, arkamdan iş mi çeviriyorsun?
Beceremedim ben onu.
Seni görmediğim için şanslısın.
Beni hiç kimse bulamadı.
Bakalım bu tur farklı bir map'te oynayacak mıyız? Farklı yerler farklı saklanma yerleri demek. Ha. Oo, burada bir parkur var. Ben niye buraya atladım ki? Olsun, devam. Parkur yeteneklerimi de sorgulamayın. Ya da sorgulayabilirsiniz tabi. Evet, şu anda avcılar seçildi. Ha, sanırım Berat avcı oldu. Bakalım Berat bizi haklayabilecek mi?
Evet, biz saklanalım hemen.
Ve sinema salonuna geldik. Burada bence çok güzel saklanacak yerler var. Kolayca saklanabiliriz.
Aa, ben seninle aynı yere gitmeyeyim çünkü seni benim ekrandan bakar bu Berat var ya, çok fena bu Berat.
Aa tabi. Niko ile Berat yan yana olduğu için Berat'ın hile yapma şansı var.
Ben başka bir yere gideceğim.
Berat sakın öyle bir şey yapayım deme dostum. 5 saniye kaldı. Oo, saklanacak yer bulamadım. Hadi ama.
Eğer bulamazsak bu şekilde mi kalıyoruz acaba?
Oo, ben birini takip ediyordum ve o Niko'ymuş, evet harika.
Çok merak ediyorum. <laughs> Çok güzel.
Gerçekten mükemmel, evet. Bence güzel yerde sayılırım yani. Yanımdaki kim? Sen misin?
Tadıma bakmak ister misin?
<laughs> Hayır. Gerçi sen benim ne olduğumu sen de bilmiyorsun ki.
Evet, ben bilmiyorum. Neysin sen acaba?
Ama yanımızda şaşırtmalı bir şey var. Farkındaysan bence şüpheli o gibi duruyor. Ama cansız bir şey gibi.
Evet.
Kesinlikle ana kapının orada değiliz.
Değiliz değiliz. Biz burada hatta yokuz.
Biz yokuz, evet.
Ben birini aldım şimdi.
Evet, şu anda 4 tane avcı, 6 tane saklanan var. Ve 2 dakika boyunca saklanmamız gerekiyor. Tamam, şu an uzaktayız, sıkıntı yok.
Nerede bunlar acaba ya?
Tamam, sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, çok iyi.
Evet evet, iyiyiz.
Hareket etti bu.
Ne hareket etti?
Hangi mısır? Şu mısır mı?
Olabilir.
Hayır.
Allah! <laughs>
Sanırım Berat Niko'yu yakaladı. Neyse ki Niko'yla aynı yerde değildim.
Allah, herkesin içine düştüm bir de.
<laughs>
Tamam.
Aa,
Oo, hadi ama dostum. 2 tane saklanan kaldı.
oldu.
Hadi tekrardan yapabilirim bunu. Şu an yerim gerçekten çok iyi. 1 dakika 15 saniye var. Hadi dostum, beni bulamazsınız. Yani bulabilirsiniz belki ama hile var. Oo! Ah, tamam, belki böyle kaçabilirim.
Neredeler?
Oo! Ah, dostum.
Hadi ama kaçıyordum az kalsın.
Yakaladılar mı seni?
Enerjimiz bitince zıplayamıyormuşuz. Ben onu fark ettim. Berat geldi vurdu.
<laughs>
Berat hile mi yaptın dostum?
Berat mı yakaladı?
Olsun. Yine sonlara kalmayı başardım. Yapacak bir şey yoktu.
Evet.
Güzel güzel ama güzel.
Ama Berat hile yapmadı. Onu söyleyebilirim.
Biliyorum dostum, Berat asla hile yapmaz.
Çünkü ben
Ama olsun. Sonuç olarak beni yenen herkes hile yapmış olur. Çünkü ben yenilmezim.
Ben <laughs>
bu turda üçümüz de aynı olsak çok güzel olur. Üçümüz de saklansak gerçekten çok güzel olur.
çok güzel oldu.
Çok eğlenceli.
Evet. Düşmanımızın kafasını karıştırabiliriz. Kendi aramızda bir şey yaparız.
Evet.
Evet, tekrardan Niko avcı oldu. Hadi ama aynı takımda olacaktık. Söz vermiştik. Sattın hemen bizi.
Hadi ama.
Mavi senden.
Aa, gemideyiz. İyi de burada saklanacak yer yok ki. Her şey çok açıkta. Ha. Tamam, ne yapabiliriz ki? Gerçekten ne yapabiliriz? Merhaba.
Evet, sabırsızlıkla bekliyorum başlamasını.
Böyle iyi midir? Umarım iyidir. İyi değilse çünkü birazcık mahvolmuş olabiliriz.
Evet, başladık bakalım, bir gemideyiz. Acaba nerede bunlar?
Aa, bir şeye bastım.
Çok böyle neye bastın?
Basmamam gereken bir şeye.
O bayağı şey var ama bayağı bir seçenek var. Küçük bir şey değilmiş. Üçlü olanlar mı acaba? Bazıları üçlü.
Bakma bana öyle.
Ne? Buralarda mısın?
Sana dememiş olabilirim belki ya. Niye üstüne alınıyorsun ki?
Peki.
Yerim gerçekten çok belli dostum. Hayır, burada durmamalıyım. Burada durmamalıyım.
Yürüyen ne?
Aa!
Ama burada herkes hareket ediyor. Şunu bir hemen şöyle.
Al.
Denizde olduğumuz için okyanus sallandırıyor olabilir. <laughs>
Biri kaçtı buraya da nereye kaçtı bilmiyorum.
Nereye kaçtı? Kim kaçtı? Ne kaçtı?
Aa, biri geliyor.
Mavi. Mavi o.
Mavi mi o?
Hayır, benim yerimi belli ediyor. Bana doğru gelme. Bana doğru kaçma. Hayır.
Allah.
Mavi koş.
<laughs> Yakalayamıyorum seni.
Vuramıyorlar ki, yakalayamıyorlar onu. Aa.
Mavi gitti.
Hayır, ben yaşıyorum hala. Üstelik 7 tane yaşayan var. Yani benden başka bulmanız gereken 6 kişi daha var demektir bu.
Şurada 3 kişi var ama kim bilmiyorum. Şu kesin bunlardan biri. Şimdi
Ben ses çıkardım.
Aa, bir kişi daha bulundu. Kaldı 6 kişi.
6 kişi kaldı. Evet.
Ben tans yaptım az
Şu üstte olması çok saçma değil mi? Değil. <laughs> Demek ki üstte de oluyormuş.
Tamam, herkes benden uzakta.
O zaman biraz yukarı çıkalım. Yukarılara bakalım. Yukarıda kimse yok çünkü. Aa, bir kişi varmış.
Birazcık benim ekranıma da bir şeyler gösterseniz iyi olur. Burada gerçekten yapayalnızım.
Ne oldu? Buldular değil mi seni?
Yo, bulamadılar. Kimse ekranımda bile yok. Yakınımdan bile geçmiyorsunuz.
Bana pek inandırıcı gelmiyor nedense o.
Dostum, her şey olabilir bu oyunda.
Ben gene her şeye tıklamaya başladım. Gene yanacağım herhalde.
5'e 5 kaldık ve 50 saniye var.
Oo, bu sefer çok büyük bir haritalı bir oyunmuş bu ya.
Berat şu an dibimde. Bakalım beni bulabilecek mi?
Bence blöf atıyor Berat.
Hayır dostum, gerçekten birazcık daha çevreye ateş et, bulursun beni.
Öleceğim ben şu anda, hakkım kalmadı neredeyse.
Berat nereye gittin?
Berat neredesin sen şimdi? Orada mısın?
Mavinin yalan söylediğini anladım.
<laughs>
Aa, buldum.
Buldun mu?
Hayır! Yalan söylemiyordum dostum, demiştim sana. Ha. İyi gidiyordum ama. Doğru mu söylüyorum, blöf mü yapıyorum asla anlamayacaktınız.
Bundan sonra sana güvenmeliyim.
Yerinde olsam pek öyle düşünmezdim. <laughs> Bu arada bulmamız gereken 4 kişi var. Haydi bakalım.
Kişi var ve çok büyük bir
Aa, burada birini daha bulduk.
Aa, kaybettik.
Allah, herkes bir anda eğlendi, ne oldu?
Çocuğa vurdum, oyun bitti.
Zaman mı bitti?
Dakika bitti galiba. Evet, dakika bitti. Ben çok eğlendim ya.
Aa, anladım.
İnanılmaz güzel bir oyundu.
Gerçekten çok eğlenceli. Roblox'ta son zamanlarda oynadığım en eğlenceli oyun. Evet, şu an bu tur hayalimiz gerçekleşti. Tamam, bu tur hayalimiz gerçekleşti. Üçümüz de saklanıyoruz.
Aynı takımdayız.
Ve en kolayı.
Ne yapabiliriz? Beraber saklanalım. Eğer düşman birimizi bulursa onun kafasını karıştırabiliriz.
Evet.
Saklanmak için 12 saniyemiz var.
Mor eve sığabiliriz, geçebiliriz.
Ben araba olmak istiyorum. Arabanın tekerleği olabilir miyim?
Ben önündeyim. Biri gelirse söylerim.
Aa, çimen oldunuz.
Çimen. Ben de oldum.
Dur. Dur ben de geliyorum.
Seni ebelerler.
Ben şurada çöp olayım mı?
Şöyle nasıl dönsem ki? Ama benim duruşum yamuk. O yürüyen çöp sen misin Niko?
Evet.
Dostum dibime geldin. Adam sana ateş ederken beni vuracak.
Allah, ben kendim feda ediyorum. Buradan kovalıyorum onları. Yakalayamıyor beni. Allah. Aa, yakaladı beni.
Seni kurtaracaktım ya.
Gözümüzün önünde gitti.
Keşke tant yapsaydım.
Şu an Berat da merdivenin diğer tarafında çimen galiba.
Ben
Yok. Ben içerideyim.
Ama bir dakika, Niko benim nerede olduğumu biliyor ki. Oo! Dostum şu yaklaşan sen misin?
Sakın!
Ama bu hile olur.
hayır, yapmayacağım, yapmayacağım. Başkasını bekleyeceğim.
Niko sen şey yap, buralara bakıyormuş gibi yap da burada biri olmadığından şüphelensinler. Şüphelenmesinler daha doğrusu.
Tamam o. Tamam, buralara bakıyorum ben.
Hayır.
Oo, kimse de yokmuş buralarda. Allah'ım, kimse de yokmuş.
Şuna da bakacak olursak bütün evlerin önünde 3 tane falan çalı var. Bir de şu evin önüne bakın.
Evet, bütün çalılar o eve toplanmış mor eve.
Acaba bizden başka birisi daha var mı çalı olarak? O da olabilir. <laughs>
Bir 3 tane burada var.
5'e 5 kaldık.
Çalı.
Şu an Niko ihanet ediyor.
Çalı cenneti.
Ama kendi takımına.
<laughs>
Yani bizim için iyi bir şey. Niko buraya gel, adam geliyor.
Gel dostum gel, orada kimse yok. Gel buraya. Gel gel. Aa, burada gel.
Hayır.
Nereye gidiyorsun? Gel dostum gel. Ha burada. Burada 2 tane.
Evet evet, çok iyi.
Evet, buna gel. Aa, tamam, bu da değilmiş. Hadi gel.
<laughs>
Gel gel buraya gel, bir şey söyleyeceğim. <chuckles> Gelmiyor.
Evin içine de kimse girmiyor. Şu an 4 tane avcı, 5 tane gizlenen var. Niko, sen diğerlerini bulabiliyor musun?
Zıplayayım şöyle.
Hatta ben şöyle genişten bakıp sana kopya verebilirim. Ben de kendi takımımı satsam mı?
Tamam. Bütün satışlar burada.
Dostum, bu video aşırı ihanet içerir.
Aa, buldum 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 bir tane.
Aa ben de gördüm, kaçıyor.
Aa, herkes burada. Ben iki kişi buldum. Allah Allah.
Zaten iki kişi de burada.
Ben de gördüm onu.
Aha tamam.
Aha.
Birini yakaladım.
3. Aa, kaçıyor.
Aa şurada kaçıyor şurada.
Berat, sadece sen de ben kaldık.
Yakaladım. <chuckles> Allah. Gel buraya, gel buraya. Aa, ben öleceğim yalnız ha.
Artık ikimiz kaldık.
Ben bir sürü. Ben evet.
Hayır, hayır, hayır.
<chuckles> Bunu yapmak zorundayım.
Dostum, ikimizin yeri de gözüküyor. Hayır.
Evet. Ben yapmayacağım ama.
Hayır, hayır. Tamam, o onu kov.
<laughs> Kovalayın onu.
Berat, sen kendini feda et. Oo!
Bu kim?
Hayır.
Hayır.
Hangisi?
Bendim o.
Hayır. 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 Hayır.
O bendim.
Allah.
Hayır, hayır. Pencere olmak istiyorum. Çimen olmak istiyorum. Gökyüzü olmak istiyorum. Oo! Hayır.
<laughs> Yes.
Oo!
Berat mı yakaladı?
Berat yakaladı.
<laughs> Ya bu Berat var ya.
Hani takım arkadaşıydık? Hani kardeşlik?
Hani beraber çalı olmuştuk.
Ya! Oo, gerçekten çok yazık oldu. Neyse. Umarım eğlenmişsinizdir videoyu izlerken. Çünkü biz çekerken gerçekten çok eğlendik. Ve böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken şeyi biliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.